Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda nasıl Minecraft'ı ücretsiz olarak indireceğinizi göstereceğim. Bu videoda şimdi Minecraft'ı yüklemeye durumu olmayan arkadaşlar için bir video çekiyorum. Bir dakika, hemen şunu kapatayım, yenisini açayım. <clears throat> Buraya Minecraft P istediğiniz sürümü indirin. Bir dakika, ben 0 14.1 mi? 1 olsun hadi. Minecraft Pocket Edition 0.14.1 APK indir yazıyorsunuz. Şu şöyle şeyler çıkacak size. Şimdi sizin yapacağınız tek şey şu en üstteki Android oyun kulüptekine tıklıyorsunuz. Buraya Full APK var. Tıklıyorum. Evet. Şu an bakın burada Minecraft Pocket Edition 0.14.1 Full APK indir yazıyor. 20 MB kadar bir miktarmış. Full APK 20 MB yazıyor. Buraya tıklıyoruz. Bakın Full APK'yı tıkladıktan sonra ben hemen aşağıda geri tuşuna bastım, özür dilerim. Hemen şuraya basıyorsunuz. Ne olur? İşte oraya tıkladığınızda indirecek. Tıkladınız, böyle bir ekran gelecek. Short URL link. Burada 10 saniye beklemenizi istiyorlar. 10 saniye bekleyeceğiz. 3, 2, 1, 0. Burada bu türden dosyalar cihazınıza zarar verebilir. Yine de Minecraft P 0.14.1 Full Android Oyun Kulübü APK adlı dosyayı saklamak istiyor musunuz diyor. Burada tamam diyorsunuz ve indiriliyor. Bakın gördüğünüz üzere hızlı indiriliyor. Cihazınız durumuna göre mesela kötüyse yavaş indirilir ya da hızlı indirebilir, bilmiyorum. Şimdi şu an videoyu durduruyorum. Yüklendiğinde videoyu tekrar açacağım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şu an indirildi gördüğünüz üzere. Şimdi yapacağımız şey dosyalarımıza giriyoruz. Dosyalarımızda Şu üstteki Minecraft şeye tıklıyoruz. Dakika. Şuraya tıkladığımızda ayarlar diyorsunuz. Ayarlarda bilinmeyen kaynaklara basıyorsunuz. Yalnızca bu yüklemeye izin ver diyorsunuz. Tamam dedikten sonra ileri diyorsunuz. Kur diyorsunuz. Biraz uzun sürebilir burası. Burada aç demiyoruz arkadaşlar. Kaydet diyoruz. Şu an hadi bakalım Minecraft. Ha, Minecraft burada. Şimdi buna tıklayalım. Girelim, oyunumuz açılıyor mu? Ben şunu şu an bakın ben ama buradan ben ücretli olarak ücretli yani bilmiyorum, siz istediğinizi yapın. Bakın çalışıyor mu diye göstereyim hemen şöyle sallayalım. Evet, tabii volt diyelim. Ve dakika benim şeklim hala duruyormuş. Böyle yapalım. Böyle. Şu böyle bir haritaymış. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayınız.